Girilen sayıyı oku. Bu sorular arkadaşlar örnek sorularda 8. sınıf örnek sorularında vardı. O yüzden size de buna benzer bir soru sormuşlar. Orada yanlış hatırlamıyorsam karekökle alakalıydı soru. Size de bunu tam sayıların kuvvetleriyle alakalı bir soru. Çok da güzel bir soru hazırlamışlar. Şimdi demiş ki aşağıdaki klavyeden bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Bakalım ne diyor? Girilen sayıyı oku. Sonra sayının küpünü al. Sonuç girilen sayıdan büyük ise 5. adıma git, değilse 4. adımdan devam et. Bu adımda ne demek istediğini birazdan açıklayacağım. Sonucu eksi 1 ile çarp ve 2. adımdan devam et. Sonucu ekrana yaz. Şimdi arkadaşlar sonuç girilen sayıdan büyük ise normalde bir sayının küpünü aldığınız zaman ne olur? O sayıdan daha büyük bir sayı elde edersiniz. Tabi nerede çalışıyorsanız pozitif sayılarda, hatta o kesirleri de, yani basit kesirleri de düşünerek pozitif doğal sayılarda ya da birden büyük sayılarda diyelim. Çünkü orada basit kesirlerde de küpünü aldığınız zaman bu soruyla alakası yok ama ne olur? Onu yazalım mesela. 1 bölü 2'nin küpünü aldığınız zaman ne olur? 1 bölü 8 olur. Yani daha küçük bir sayı elde edersin. Eksi 2'nin küpünü aldığınız zaman ne olur arkadaşlar? Eksi 8, yine daha küçük bir sayı elde edersin. Yani bu önemli arkadaşlar. Bu soruda bunu vurgulayalım. Yani bir sayının küpünü aldığınız zaman tek kuvvet de burada önemli. Çünkü çift kuvvet alınsaydı negatif de olsa pozitif de olsa çift kuvvetin sonucu ne olacaktı arkadaşlar? Pozitif olacaktı. Güzel bir soru demiştim. İşte bunları kastediyordum. Gerçekten çok güzel bir soru. Şimdi bu soruyla alakası yok ama bir daha tekrarlayalım. Şimdi burayı tamam bu soru için kullanacağız ama şurasını başka bir soruda karşınıza çıkabilir. Yani cümleyi şöyle kurarsak yanlış kurmuş oluruz. Negatif sayılarda küpünü aldığımız zaman kendisinden daha küçük bir sayı elde ederiz. Ama pozitif sayılarda küpünü aldığımız zaman kendisinden daha büyük bir sayı elde ederiz dersek yanlış olur. Daha doğrusu eksik olur. Pozitif tam sayılarda o da mesela 1. O da ne oluyor? 1 bu sefer işin karşımıza çıkıyor. 1'in küpü ne olur? Yine 1'e eşit. Bakın yine kendisinden büyük bir sayı elde edemedik. O zaman ne diyeceğiz tam doğrusu için? Birden büyük bir sayı derse, pozitif sayı değil de birden büyük bir sayı derse o zaman evet küpünü aldığınız zaman kendisinden daha büyük bir sayı elde etmiş olursunuz. Soruya başlamadan önce bu kadar bilgi yeter diye düşünüyorum. Şimdi soruya geri dönelim. Şimdi arkadaşlar diyor ki bu programda Kerem, Doruk, Orhan ve Bülent sırasıyla klavyelerinden Kerem eksi 3, Doruk eksi 2, Orhan 2 ve Bülent 3 sayılarını giriyor. Hangisinin bilgisayar ekranında yazacak olan sonuç en büyüktür demiş. Kerem'inkinden başlayalım. Girilen sayıyı oku. Okuduk, eksi 3. Küpünü al. Eksi 3'ün küpü. Şuraya yazalım. Eksi 3'ün küpü ne yapar arkadaşlar? Eksi 27.
Sonuç girilen sayıdan büyükse hayır değil. <clears throat> Eksi 3 girmiştik. Eksi 27 daha küçük bir sayı. Değilse dördüncü adımdan devam et. Sonucu eksi 1 ile çarp. Bunu eksi 1 ile çarparsak ne olur? Artı 27. İkinci adımdan devam et. Sayının küpünü al. Aldık 27'nin küpü. Kaç olduğunu bulmamıza gerek yok. Sonuç girilen sayıdan büyükse evet büyük. Sonucu ekrana yaz. Yani sonuç bu. Kerem'in bulduğu sonuç üstüne yazalım. 27'nin küpü arkadaşlar. Şimdi gelelim eksi 2'ye. Girilen sayıyı okuduk. Eksi 2 küpünü aldık. Şuraya yazalım onu da. Eksi 2'nin küpü ne oldu? Eksi 8. Sonuç girilen sayıdan büyük mü? Hayır. Dördüncü adıma geçtik. Eksi 1 ile çarptık. Ne oldu? Artı 8 oldu. Geri gittik. İkinci adıma küpünü aldık. 8'in küpü girilen sayıdan büyük olduğu için direkt sonuca geldik. Ekrana yazdık. 8'in küpü. Doruk'un bulduğu sonuçta 8'in küpü arkadaşlar. Orhan'a geldik. Orhan 2 yazmıştı. Girilen sayıyı okuduk. Küpünü aldık. Direkt 8. Sonuç girilen sayıdan büyük olduğu için direkt sonucu ekrana yazdık arkadaşlar. 8. Bülent de 3 yazmıştı. Girilen sayıyı oku. Küpünü al. 27. Girilen sayıdan büyük olduğu için direkt 5. adıma gittik. Ekrana yazdık sonucu. 27. Tabi bunların hangisi en büyüktür arkadaşlar? 27'nin küpü yani A şıkkı arkadaşlar. Sorunun başında biraz bilgiler verdim. İnşallah o bilgilerden anlamışsınızdır arkadaşlar. O zaman bu soruyu artık geçebiliriz.